Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle oyun neydi lan? Kanal adı. Gençlerle Akıyoruz. Birinci bölümündeyiz. Yani Hunger Games'in
Birinci değil
mouse'u.
Sonra abi ben kılıç falan
Ortaya gel, ortaya gel. Bende yemek var.
Abi ben dünya sonu. Ne kadar küçük.
Oğlum ortaya gel, ortaya. Oğlum gerizekalı, ben ölürsem gene video gidecek, farkında mısın?
Sus da kanka istiyorsan. Abi ben item topladım. Allah! Elmas yok. Ortadayım ben de. Ortadayım.
Ben de ortaya geliyorum kanka. Beni koru arka.
Ortadaysa niye ortaya geldim?
Geldim, geldim.
Allah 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 Allah.
Al sana pantolon.
İnşallah video çıkacak.
İş. Şöyle diz.
Allah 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 Allah.
Geliyorum, geldim. Hangisini de alacağım?
Ben
Öldürdüm.
nasıl ikisini de mi öldürdün?
Şunu da öldüreceğim şu an. Ve ikisini de öldürdüm.
Şu anda bir tane değil hediye mi ne yedim ama ben bir tane 10 kişilik, 12 kişilik, 12 kişilik hediye var.
Arkadaşlar şu an oyuncuların gücündeki gibi kazanmamın ikinci videosu olacak büyük ihtimalle.
1, 4,
Hadi kestim. Evet. Arkadaşlar bu kanalın ilk videosuydu. Arkadaşlar
5 videosu ben
bu oyunu Burak sayesinde kazandım. Çünkü Burak onu, evet, sonra evet, sen bana o baltayı atmasaydın ben öldüremezsin. Evet. Aynen. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.